Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yani.
Neresi?
Denizliliyim ben.
Denizli.
Ha?
İsmi?
Emre.
Emre.
Zülküf kim? Zülküf mü senin adın? Ses ver. La la. Dediğimden hiçbir şey anlamıyorsunuz değil mi? Anlamıyorsunuz mu hiçbir şey? 3 gündür elektrik de yok. Merak etme. Yağıyor işte. Aile.
Ale.
Senin ailen var mı?
Hayır.
Nasıl hayır lan? Bunları sen mi yazdın Rojda? Dersimiz Türkçe, kitaba Kürtçe yazıyor ya. Tamam, çıkın dışarı çıkın hadi.
Öğretmen saygılı öğretmen var.
Hayır.
Öğretmen varındı.
Hayır.
Hadi bakayım, hadi. Derslerinizi yapın, tamam mı? Zülküf, kitap okuyacak mı yazın? Ne demek hayır lan? Anlamıyorsunuz değil mi? Öyle gülüyorsunuz zaten. Ben de sizi anlamıyorum zaten. Ne yapacağız?